Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda tam karşınızda ordu kamplarım duruyor. Ordu kamplarının zaten biteceğini size söylemiştim. Şu anda daha fazla orduyla yolumuza devam ediyoruz. Sırada arkadaşlar şöyle size göstereceğim. Şu anda Friendly Clan diye bir klanla karşı karşıyayız. Türk klanı, problem değil. Hani inşallah güzel geçer, güzel eğlenceli zamanlar geçiririz her iki taraf için de. Çünkü Türk klanı olduğu zaman arkadaşlar çok fazla ben açıkçası rekabetçi gözüyle bakmıyorum olaya. Özellikle yabancı klanlarda okey, tamam, kabulüm, yendik mi böyle mutlu oluyorum. Ama hani Türk klanı sonuçta ikimiz de Türk'üz. Fark etmez, güzel eğlenceli geçsin. Bizim istediğimiz bu. Şimdi eve dönelim arkadaşlar. Şuradan klana tıklayalım. Savaş günlüğü diyelim ve size demiştim biliyorsunuz. Şimdi şuradan göreceğiz. Klasik Filipin klanı ile karşı karşıyayız demiştik. Ne olacak ne bitecek bilmiyorduk. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar 70'e 66 bu maçı kazandık. Şimdi ayrıntılara tıklayalım. Haritayı görüntüleyelim. Şunu kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi düşman tarafına geçelim. En üstten bir tane tek yıldız almışız. Tek tek almışız. Daha sonrasında da gördüğünüz gibi patır, kütür, çıtır, pıtır <laughs> ilerlemişiz arkadaşlar. Şimdi buradan isterseniz şöyle sağlam güzel geçen maçları bir izleyelim. Hemen şuna bir tıklayalım. Bakalım ne olacak. Emre girmiş arkadaşlar buraya. Bakalım nasıl bir saldırı gerçekleştirmiş. Açıkçası geç saatte ben girebildim oyuna. O yüzden çok fazla detaylı izleyemedim. Sizlerle beraber şu an izliyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi sol taraftan o çok güzel. Maşallah. Önünü zaten oradan temizledi. Ejderleri de saldı, elektroları yoluna devam edecek oradan. Güzel. Koruyucunun da özelliğini kullandı mis gibi. İlerlemeye devam ediyor. Sağ tarafta Cehennem Kulesi'ne biraz takıldılar. Orada kaya saçarlar var. Kaya saçarı aldı. Çok güzel. Oradaki de gitti. Çok güzel. Zehirin üstüne geldi yalnız burada. Zehirde onlar biter mi? Bitme olasılıkları çok yüksek. Kurtarıyor mu deriz acaba? Evet, kurtardılar. Güzel. İyi, tamam. Gayet başarılı. Şimdi ne kaldı burada? Tamamıyla herkes yukarıda. Barbar kralımız zaten nerede? Barbar kralı görebiliyor muyum ben? Burada. Yukarıdaymış. Tamam. Çalıştırdı. Çok güzel. Burada da zaten büyük koruyucu devam ediyor. Barbar kral burayı zaten alırsa ki alacak. 10 numara bir 3 yıldız çıkmış arkadaşlar. Buraya hemen geçelim. Zaten bir şey kalmadı. Sadece orada Cehennem Kulesi kaldı. Hemen şuraya bakalım. Tekrar diyelim. Buraya da arkadaşlar yine Emre girmiş. Emre maşallah 2 tane 3 yıldız kazandırmış bize. Ellerine kollarına sağlık onun da şimdiden. Yine buradan da mis gibi önünü açacak şekilde patır kütür ilerliyor. Yine ejderler yukarıdan başladı. Koruyucu arkalarında. Oh, Ya ejderleri yükselttiğiniz zaman gerçekten yani özellikle elektro ejderler çok güzel arkadaşlar. Biliyorsunuz hani tek birime değil birçok birime kadar uzandığı için atışı o gerçekten faydalı bir yani olay yaratıyor bizleri. Güzel. Yani kullanmayı da bilmek lazım tabii arkadaşlar. Şimdi ben bazen öyle bir oynuyorum ki hani hiç Allah ne verdiyse. Kahramanların özelliklerini çok güzel kullanıyor. Çok sabırlı. Ben bu kadar sabırlı değilim mesela arkadaşlar. Yani açıkçası vallahi ben bu kadar <laughs> sabırlı değilim. Bak mesela bekledi, bekledi, bekledi. Orada mis gibi artık sona kaldıktan sonra bütün birimleri yok etti. Bütün savunmalar bitti orada. Ben olsam yarıya geldiğimde Allah ne verdiyse basıyorum. Hani diyorum ki öne açılsın, devam etsin. Ama Emre vallahi bravo. Ellerine sağlık kardeşim. Gayet güzel. Şimdi burada da Berkay girmiş arkadaşlar. Berkay da bir 3 yıldız almış. Berkay'ın savaşına bakalım. Ejder ve balonla girecek. Çarpı 2 diyelim. Balonları saldığı arkasına ejderler. Büyük koruyucu, öfke. Öfke var herhalde onda. Aynen, öfke ve kitap var. Onları çalıştırdığı özelliğini kullandı. İlerlemeye devam ediyor. Gayet güzel. Oh mis. Canavar. Ejder orada birazcık patates olacak. Oldu bile. Sol alttan devam ediyor. Barbar kralımız nerede bizim? Ortada mı? Yok. Burada aşağıda. Aynen. Güzel. Kaya Saçar da gitti. Cehennem Kulesi kaldı. Orada en çok zorlayacak. Tamam. Onu da kullandı. Oo, deprem büyüsünü kullanmış. Normalde eldiven kullanıyordu ama bunda deprem büyüsünü kullanmış. Ya deprem büyüsünü ben seviyorum bu arada hani Barbar Kral'da. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Önüne engel geldiği zaman onları böyle patır kütür yıkıyor. Artı duvarları da yıkıyor ve kendine yol açıyor. Bu muazzam bir şey. Cehennem Kulesi kaldı. Tekli de olduğu için tabii. Çoklu olsaydı da çok bir şey yapamazdı zaten. Gayet güzel. Ellerine kollarına sağlık diyoruz. Buradan Furkan girmiş arkadaşlar. Hemen tekrar diyelim hızlıca bakalım onun maçı nasıl olmuş. 2 yıldız da kalmış olsun, önemli değil. Yani sonuçta biz kazandık. Bu bizim için önemli. Yani 2 yıldız alması gerçekten çok da önemli değil. Çok güzel. Oklu bütün hava savunmalarını orada indirdi. Burayı da bu güzel temizleyecek. Ondan sonra nereden girecek derken yukarıdan da Barbar Kralı gönderdi. Aşağıdaki hava savunmalarını indirdi. Buradan da muhtemelen girecek. Oho, zaten ne kaldı ki köyde? Hiçbir şey kalmadı ki arkadaş. Oho, vallahi helal olsun. Da buradan nasıl 3 yıldız çıkmamış ya? Aslında güzel giriş yapmış. Dondurma büyüsü var burada. Dondurma büyüsünü burada mesela atabilir. Cehennem Kulesi'ne, Cehennem Kulesi diyorum ya. Kartal topuna bunu gönderse aslında kendine zaman kazandırabilirdi. En azından birimler daha fazla ilerleyebilirdi ama olsun. Önemli değil. Birazcık sakladı, sonraya bıraktı. O da birazcık aslında ters oldu. Olsun. Hiç önemli değil. Burada da o ölecek. Yüksek ihtimal. Aynen öyle.
Bakıyoruz. Pıt. Son bir vuruş. Burada da gider zaten arkadaşlar. Aynen. Yapacak bir şey yok, olsun. Onun da ellerine kollarına sağlık. Gelelim şuradaki 3 yıldızımıza bakalım hızlıca. Burada neyimiz varmış? Hemen çarpı 2 diyelim. Balonlarla girdi. Ejderleri arkasına verdi. Koruyucuyu da bıraktı. Allah ne verdiyse semiyallahu limen hamide diyerekten dalışa geçtiler arkadaşlar. Tamam, Zeppelin'den Zeppelin gönderdi değil mi? Orada o Zeppelin gibi gördüm ama tam dikkat etmedim. Yalan söylemeyeyim. Süper okçular zaten maşallah. Menzilleri de uzun olduğu için gizlediğiniz zaman patır kütür zaten önünü temizliyor arkadaşlar. Gayet başarılı. Ejderlerle zaten yani canavar gibi. Şuradan 4 diyelim. 10 numara bir saldırı olmuş. Çok güzel. Ellerine kollarına sağlık diyelim. Şimdi gelelim tekrardan haritamıza. Burada benim de yaptığım maçlar vardı arkadaşlar aslında da. Ona da bakarız. Şimdi gelelim buraya. Burada ne varmış? Ali. Tekrar hemen bakalım Ali. Ali zaten alışığız Ali'ye ya. <laughs> Ali'nin üçlerine biz alışığız arkadaşlar. Yani maşallah çok güzel saldırıyor. Mekalarla girmiş. Dün söylemiştim arkadaşlar. Onlara da bahsetmiştim. Hani mekalar gerçekten çok deli gibi ilerliyorlar. O yüzden hani mekalarla girmek bir yerde mantıklı aslında. Ondan sonra deneyeceğini söylemişti. Denemiş. Vallahi bravo. Güzel. Baksanıza abi. Zehir gibi ilerliyorlar ya. Bu arada Okçu Kraliçenin daha özelliği kullanılmadı bile yani. Süper. Bence çok iyi. Savunmalara dair hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Görüyorsunuz yani maçı anlatmaya bile gerek yok. Zaten hızlı çekimde izliyoruz. Yani gördüğünüz gibi yıka saça ilerliyor arkadaşlar. Bu mekalar çok tehlikeli ya gerçekten. Hani yani iyi ki etkinlikle geldi ama belki ileride getirebilirler. Bu arada paylaşılan videolar da var arkadaşlar. Ondan da çok kısa bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki yeni kahraman gelecek diye bir söylenti var ortada. Ama ne gelecek ne olacak bilmiyoruz. Okçu Kraliçe'ye muadil olarak gelecek gibi bir izlenim ben açıkçası anladım. Ama Okçu Kraliçe'den daha iyi olacakmış sanırım. Ama ne gelecek ne edecek bunu gerçekten şu anda bilmiyoruz. Artı onun da muhtemelen ekipmanları vesaireleri olacak. Oradan da Allah bereket versin. Supercell yoluna devam ediyor arkadaşlar. Hiç acımadan mıncık gibi valla paraya doymadı. Yani ne diyeyim, diyecek bir şey yok. Habire bir şeyler geliyor. Zaten yıl sonuna doğru muhtemelen belediye binalarını da yükselteceğiz gibi geliyor. Yani onlarla mı gelir, daha önce mi gelir? Artık bilinmez o arkadaşlar. Evet. Burada da efsane ada giriyor. Hava savunmalarını yine iptal etti. Şimdi bakalım ne yapacak? Nereden girecek? Onu merak ediyoruz.
Sol taraftan okçuları bıraktı. Oraları temizleyecek. Sağ taraftan da bıraktı. Önlerini açacak. Acaba nereden girecek? Sağdan mı soldan mı? Zeppelin'i de var. Zeppelin'i nereden verecek acaba? Yani burada zaten nereden verirse versin. Yani ya alttan ya üstten aslında en mantıklısı ilerlemesi açısından. Ama bakalım nereden gönderecek. Çok güzel. Orta bölümden direkt ilerledi. Barbar Kralı'nın özelliğini kullandı. Bıcırıklar peşten koştu. Etrafı temizledi. Barbar Kralı zaten selamun aleyküm kaybettik. Yukarıdan ejderleri gönderdi. Bir tane ejder bıraktı. Onu da muhtemelen ne olur ne olmaz diye arkalarından verecek diye düşünüyorum. Burada işte bu hava püskürtücüleri biraz sıkıntı diyecektim ama neyse iyi denk geldi. Güzel kurtardı orayı. Tamam, çok da bir şey kalmadı arkadaşlar. Bir tane burada aynen yani Kraliyet Savaşçısı o da gitti. X'yi işte bir çıtır iş yaptı. Burayı ejderler götürdü. X'ye burada bize büyük sıkıntı yaratır mı? Çok da yaratamadı gibi. Yo, yarattı. Evet. Mi? Yok. Uzakta kaldı. Atışı engelledi. Burada zaten 2'de kalınmıştı arkadaşlar, değil mi? Doğru. Ben 3 diye aklımda kaldığı için hani 3'ü nasıl alacak diye bir yandan düşünüyorum valla. Ondan sonra şuna bakalım arkadaşlar. Aha da ACDC diyor. Benden bahsediyor arkadaşlar. <laughs> Burada 2 yıldız almışız. Hemen hızlı ilerleyelim. Burada neden 2 yıldız almıştım ben onu hatırlayamadım. Mekalarla beraber girmiştim. Allah ne verdiyse yine. Buradan girmişim. Tamam. Çok güzel. Kartal topunu aldık orada. Güzel oldu. Temizlemişiz. Tamam. Ortadan da ilerliyor. Oraya sarmaşığımızı da gömdük. O da çok güzel. He, aşağıda tabii bunlar az kaldığı için dağıldıklarından dolayı orada bir patlama durumu söz konusu olmuş arkadaşlar. Tabii oradaki cehennem kulesini alamayınca artı bu savunmalar da işin içine girince klan savunmalarından çıkan biraz cörtlemişiz orada. Hatta bunu direkt 4 diyelim. Oraya yine bir sarmaşık daha atmışım arkadaşlar. Burada benim hatam olmuş arkadaşlar. Yani burada o <laughs> şey mekaların falan hiçbir suçu yok. Burada tamamıyla benim yanlış strateji kullanmamdan kaynaklı. Yani bölük bölük attığım için mekaları orada bir patlamışız. Olsun, yapacak bir şey yok. Sıkıntı da yok. Buraya bakalım. Tekrar diyelim. Kim gelmiş burada? Efsane ada girmiş tekrardan. Şunu çarpı 2 diyelim. Yine full ejder Zeppelin saldırısıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. 1, 2, 3, 5, 7, 10. Oh maşallah bir sürü zaten yıldırım büyüsü var. Bütün hava savunmalarını orada patlatıyor. Bakalım buradakini ne yapacak? Bir şey yapmadı. Ey, bir tane en azından yedeği kaldı. Bir tane öfke, bir tane de dondurma büyüsü elinde hala mevcut arkadaşlar.
Şimdi evet, yukarıdan girişi sağladı. Hadi bakalım hayırlı işler. Güzel temizledi. Zaten orada püskürtmelerin arkası dönüktü. Öfkeyi de kullandı. Daha bu arada koruyucunun özelliğini basmadı arkadaşlar. Bastı şimdi. Korumayı aldı onları. Öfke möfke falan filan Inter Milan derken şuradan belediyeyi de aldı mı selamun aleyküm. Güzel. Bunların zaten karada kullanılması güzel olmuş. En azından hava olmuş olsaydı biraz daha sıkıntı yaratırdı ejderler için. İlerlemesini garanti olarak etkilerdi diye düşünüyorum. Bakalım burada ne olacak? Büyücü kulesi zaten çok bir şey yapmaz burada. Bitti. Selamun aleyküm. Ellerine kollarına sağlık. Gayet başarılı güzel bir 3 yıldız olmuş arkadaşlar. Şimdi gelelim burada neyimiz var? Furkan girmiş tekrardan. 3 yıldız var burada bir tane. Hemen şunu da hızlı bir alalım. Hatta şöyle 4 diyelim. Bakalım nasıl girmiş. Yine hava savunmalarını iptal etmiş. Okçu kraliçeyle soldan dalıyor. Oradan çok güzel. Kaya balonunu gönderdi. Patır kütür. Ya bu ejderler güzel de çok da damage vuruyorlar arkadaşlar. Çok güzel. Orayı dondurma büyüsüyle aldı. Sol tarafta Barbar Kral'ın özelliğini kullandı. Yukarıda da zaten Meka Ejder diyorum ben ona. Bayağı iş yapıyor ama. Öyle bir damage vuruyor ki hiç maşallah yani yıka saça gidiyor arkadaşlar. Hiç acımıyor vallahi. Vallahi süper. Gayet güzel olmuş Furkan. Ellerine kollarına sağlık kardeşim. Burada neyimiz var? Ali tekrardan yine bir 3 yıldız almış. Biraz aşağılara girmiş gerçi ama olsun. Burayı da bir 4 yıldız yapalım. Balonlar, ejderler. Gayet güzel. 6 tane daha ejder var. Onları da verdi arkasına temizledikten sonra. Vallahi güzel ya. Şunu 2 yapalım. İşte bu püskürtmeleri anında götürmeleri lazım ki yoksa bütün ordu kenara doğru kaçıyor ya arkadaşlar. Bütün işi bozuyor ya. Uyuz oluyorum o duruma ben de. Bazen başıma geliyor böyle var ya, deliye dönüyorum. Çok güzel. Cehennem Kulesi'ni aldı mı zaten temiz. Selamun aleyküm. Bitti. Bu kadar basit. Evet. Gelelim geriye. Evet. Neyimiz varmış burada? Neyimiz varmış burada? Buraya yine ben girmişim. 3 yıldız almışım bu sefer. Bunu bir izleyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl. Çarpı 2. Burada muhtemelen akıllı davranmışım belli. Evet, buraları bir temizlemişim. Goblinlerle. Neden? Çünkü aynen bu yüzden. Bütün kahramanları verdiğin zaman içeriye doğru girsinler diye. Burada şimdi özelliğini kullanacağım diye tahmin ediyorum koruyucunun. Basmadım mı? Allah Allah, niye basmamışım orada ya? Geç kalmışım, enteresan. Barbar Kral. Ha tabii ki Barbar Kral içeri girdiği için onları hiç basmamışım arkadaşlar. Direkt onları korusun diye içerideyken basmışım. Tamam, çok güzel. Kartal topunu da almışız. Vallahi gayet güzel ilerlemişiz. İşte bunları tek seferde gönderdiniz mi? Çiçek. 10 numara. Dağınık gönderince arkadaşlar güçlü savunmalara denk geldiklerinde nedense çok çabuk eriyip gidiyorlar. Ama böyle arka arkaya verdiğinizde Mis. Bu arada hepsi temizlik kaldı arkadaşlar. Bunu izletmeye gerek yok. Hemen savaş haritası diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Burada evet hemen bakalım. Erdemon. Erdemon'un bakalım maçı nasıl olmuş. Çok güzel buz golemlerle dalmış. Güzel. Önüne çekiyor. Cadıları da verdi yanlardan. Dağınık bir vaziyette patır kütür ilerliyor. Gayet güzel. Oo, çok güzel. Barbar Kralı'nın yine aynı şekilde deprem özelliğini kullandı diyecektim ki öldü mü o? Yo. Evet. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Vallahi ben hala görebilmiş değilim biliyor musunuz? Öldü değil mi arkadaşlar o? Bir dakika ya. Pause yap şunu, savaş haritası. Kafam gitti orada benim. Bir patlama oldu ya arkadaşlar. Ben orada bir kaldım. Ne olduğunu tam anlayamadım. Bir daha izleyeceğim orayı açıkçası. Şöyle yapalım. 4 diyelim. Sonra bir teke düşelim. Evet, buradan bütün birimleri verdik arkadaşlar. Aynen, tamam. Çok güzel. İlerledi. Tamam, buz golemler geldi. Onlar geldi. Bunlar geldi. Tamam, Barbar Kral burada. Barbar Kral'ın özelliğini bastı mı? Henüz basmadı. Bekletiyor. Barbar Kralı orada aynen bastı. Basar basmaz zaten öldü arkadaşlar. Tamam, şimdi oldu. Çarpı 2 devam. Tamam, tahmin ettim ama anlam veremedim hani niye o kadar çabuk öldü diye ya da ölmesine niye o kadar erken hani izin verdi <laughs> diye bir düşünmedim değil. Aslında orada biraz daha erken hani basmış olsaydı özelliğine en azından karadan gelen savunmalar, o küçük iskeletler patırt diye anında o deprem büyüsüyle zaten öleceklerdi arkadaşlar. Enteresan olsun. Önemli değil. Sonuç itibariyle 3 yıldızımızı aldık. Bizim için önemli olan o. Bundan sonra da temizlik. Burada bir şey kalmadı zaten. Savaş haritasına geri dönüyoruz. Buraya ne yapmışız? Yine Erdemon girmiş. Bakalım yine çarpı 2 diyelim. Yine aynı taktikle giriyor arkadaşlar. Aynen saldı bütün oradan cadıları. Tomruğu da verdi. Tomruk da yolu aça aça ilerliyor mis gibi. Oh çiçek. Tomruğu benimle açmam lazım arkadaşlar ama işte onun zamanı var maalesef. O tomruk güzel. O yolunu açması etmesi efsane. Zaten gördüğünüz gibi Barbar Kral vesaire onu da takip ettiği için bütün önünü açtığından dolayı canavar gibi iş yapıyor. Vallahi gayet güzel almış burayı da. Tertemiz almış. Güzel bir 3 yıldız olmuş. Yine temizlik kaldı. Bunu kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki maça geçelim hemen. Tekrar diyelim buradan. Karabulut 17 çarpı 2. Oha, bu nasıl bir köy? Enteresan, değişik, garip. Yani klan savaşlarına <laughs> böyle köyler görmek değişik oluyor arkadaşlar. Bu arada elektro ejder var. Bir tane meka var. İki tane de süpürgeli cadımız mevcut. Tomruğumuzu da gönderdik. Oradan Tomruk zaten erkenden ölecek orada tabii ki de. Büyük koruyucunun özelliğini kullandı. Oraları temizledi. Yukarıdan girdi. Ben aşağıdan girer diye düşünüyordum açıkçası ama hani peşlerine. Orada çünkü püskürtücü vesaire var. Önemli değil. Güzel bir giriş yapmış sonuçta.
X yayları da orada patlar. Savunmalarda zaten Barbar Kral vesaire bilmem ne, onlar çok da bize bir şey yapabilecek durumda değiller. Bütün büyülerimiz bitti bu arada. Tamam, tertemiz. 10 numara 5 yıldız bir maç. Gelelim devam edelim buradan. Tekrar diyelim. Joker Bam. Joker Bam'ın maçını izleyelim arkadaşlar. Bakalım burada nasıl bir maç sergilemiş. Tamam, önünü açtı. Direkt ejderleri salacak oradan diye tahmin ediyorum. 9 tane de orada yıldırım büyüsü var. Yıldırım büyülerini niye bekletti? Ben onu anlamış değilim sadece. Büyük koruyucuyu verdi arkasına, daha özelliğini kullanmadı. Kullanacak mısın? Merak ettim. <laughs> Ben heyecan yaptım bu arada ya. İzlerken vallahi ben heyecan yaptım. Ha, şimdi hepsinin özelliğini patır kütür kullandı. Güzel. Değişik bir saldırı. Vallahi değişik bir saldırı arkadaşlar. Ben hani ya böyle enteresan böyle maçları gördüğüm zaman hoşuma gidiyor arkadaşlar. Mesela şimdi benim mantığımda, yani örnek veriyorum, bu yanlış bana göre. Ya da doğru olan bu. Hani kime göre, neye göre yanlış? Tabii ki de hani ben olsam atıyorum büyük koruyucunun özelliğini daha erken kullanmıştım. Ama içeriye iyice girdikten sonra orada hepsini bir anda kullandı. Bu da mantıklı oldu. Gayet güzel, başarılı bir şekilde 3 yıldızı getirdi arkadaşlar. Başka kalan bir şey var mı? Yok. Mis. Gayet güzel. Ellerine kollarına sağlık kardeşim. Buraya gelelim hemen. Tears'tan bir maç izleyeceğiz şimdi. Çarpı 2 diyelim hemen hızlıca. Oo, çok güzel. Deprem büyüsünü attı. Yıldırım büyüsünü attı. Şimdi sol alttan bir giriş sağladı. Sağ taraftan da gönderdi. Ortadan da gönderdi. Büyük koruyucuyu da verdi arkasına. Bakalım neler olacak. Genelde buradan ilerleyecek maç. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet. Büyük koruyucunun özelliğini vesairesini burada kullandı. Bu arada hiç şeyi yok. Barbar Kral ve Okçu Kraliçesi yok. Muhtemelen yükseltmeye verdi herhalde. Ondan dolayı sadece büyük koruyucuyla gayet güzel bir şekilde ilerliyor yine. Maşallah. Oh. Vallahi golemler, molemler, şunlar bunlar güzel ilerliyor ya. Yani bu cadıya alışmış demek ki. Hani cadıya alıştığı için arkadaşlar çok akıcı bir şekilde kullanabiliyor. Hani önünü aça aça gidiyor. Vallahi helal olsun dedim ya. Ben geçen denedim bu arada arkadaşlar. Hani birkaç video önce ben söylemiştim. Hani bu cadı gerçekten hoşuma gitti. Bunu denemek istiyorum diye. Vallahi ben beceremedim. Hani bu kadar ilerleyemedim bile. Hani geçtim yarısına gelemedim. Cadıların alayı öldü gitti falan böyle. <laughs> Saçma sapan bir şeyler oldu. Ama güzel. Hani en azından kullanmayı bilene gerçekten çok güzel. Burada neyimiz varmış? Tears tekrardan buraya da bir giriş sağlamış. Bunu da hemen izleyelim. Bakalım neler olmuş burada. Şunu da hatta 4 diyelim arkadaşlar. Çarpı 4 diyelim. Yine hava savunmalarını deprem büyüsü ve yıldırımla gönderdi. Oradan da direkt yine cadılar, tomruk, kahramanları da verdi. Pıtır pıtır ilerliyor içeriye doğru.
Gayet güzel. Ya bu cadılar güzel iş yapıyor bakma. Yapıyor. Mis gibi canavar. Gayet güzel. Büyük koruyucu da arkada olduğu için zaten. Mis. Başarılar. Valla. Daha ne olsun. Orası da bitti. Tertemiz. Ellerine kollarına sağlık kardeşim. Vallahi on numara olmuş. Şimdi gelelim. Çok da bir şeyimiz kalmadı zaten arkadaşlar. Hemen şuradan bakalım. İsim yok. İsimsiz kahraman. <laughs> Hemen çarpı 2 diyelim şuna. Hatta çarpı 4 diyelim. Bakalım burası nasıl geçmiş. Şimdi arkadaşlar bütün hepsini gösteriyorum ben sizlere. Çünkü sonuç itibariyle klanda herkesin hani bir emeği olduğundan dolayı hepsinin mümkün olduğunca burada paylaşımını yapmak istiyorum ki onlar da emeklerinin karşılıklarını bu videolarda oynadıkları maçları kendileri de izlesin diye. Tertemiz. Gördüğünüz gibi direkt mis gibi ejderlerle patır patır ki küçük köylerde zaten ejderler, balonlar gerçekten çok iş yapıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Hani ben de ilk belediye binasını hani sıfırdan yeniden köy oluştururken ejder açıldıktan sonra böyle ejder mejder canavar gibi güzel winler aldık. Karabulut 17 buraya da girmiş arkadaşlar. Çarpı 2 çarpı 4 diyelim, bakalım nasıl bir giriş sağlamış. Ejderleri verdi oradan, elektroları bir tane sakladı. İki tane şeyi de cadıyı da gönderdi. Bir tane de mekası var. Bakalım mekayı ne zaman kullanacak? Zaten tertemiz etti. Mis. Yani. Ya işte ordu büyük olunca arkadaşlar zaten savunmanın yapabilecek başka hiçbir şeyi kalmıyor. Siz de biliyorsunuz. Ondan sebep de yapacak çok bir şey yok. Yani 3 yıldız kaçınılmaz. Buna hiçbir şekilde <laughs> kimse karşı koyamaz zaten. Çarpı 2 hemen çarpı 4 diyoruz buraya da. 12 tane burada da direkt ejder var. Onunla giriş sağlayacak. Sadece barbar kral var ve sadece yıldırım büyüsü almış. Bakalım. Direkt ejderleri verdi. Tamam. Püskürtme de orada görevini yapıyor. Hiç problem değil. Gayet güzel. Püskürtmeler de Cehennem Kulesi çoklu. Çoklu olduğu için çok fazla işte damage veremiyor. Aslında o püskürtmenin arkasında tekli olsa hani tekin yettiği yere kadar belki bir tanesini bitirebilir falan vesaire. Bir şeyler olabilirdi orada. Olsun, sağlık olsun. Savaş haritası diyoruz. Sonuçta biz 3 yıldızımıza bakarız arkadaşlar. Son iki maçımız, hemen şuraya gelelim. Çaylak bir maç yapmış. Çaylak maçını izleyelim. Çarpı 2 diyelim. Hatta çarpı 4 diyelim şuradan. Tamam. Hava savunmasını orada alamadı. Olsun. Ejder'in bir tanesini atlı yolları açıyor.
Güzel. Balon ve ejderleri saldı arkadaşlar. İçeriye doğru gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Cehennem Kulesi zaten acımaz biliyorsunuz. Ama ejderler var tabii ki. Ve finito. Mis. Yani burayı da zaten her türlü alır. X'e atsa bile zaten hiçbir şey yapamayacak. Geldiler bile. Ellerine kollarına sağlık kardeşim. Gayet güzel. Şimdi gelelim son maçımıza. Bunu da izleyelim arkadaşlar. Bakalım. Enam. Hiçbir şey yükseltmemiş. Yazık ya. Bak şimdi. İyi izle. Çarpı 2. Hop. Zaten <laughs> yıldırım bir tane oraya gidiyor arkadaşlar. Pıt pıt. Canavar. Şark şunu dördü hemen izleyelim. Çok düşük arkadaşlar. Hiç yani yükseltme vermemiş ki. Bir şey vermemiş yani. Hiçbir şey yükseltmemiş. Yani muhtemelen yan köyüydü. Hani klan savaşı başlatabilmek için muhtemelen bunu da eklediler. Ondan dolayı da gördüğünüz gibi yani çok basit, basic bir şekilde rahat alınabilecek bir köymüş. Mis. Tertemiz bir 3 yıldız arkadaşlar bu da. Vallahi güzel. Vallahi ben açıkçası arkadaşlar hani Filipin klanından korkuyordum. Ne yalan söyleyeyim. Hani çünkü Filipinler gerçekten <laughs> çok tehlikeli arkadaşlar. Yani normal şartlarda böyle nasıl diyeyim size, e-sporcuları falan hani belirli oyunlarda harbiden sıkıntı yaratabilecek tipler olabiliyorlar. Adamlar psikopat yani, böyle her çeşit oyunlarda mutlaka bir Filipinli vesaire görürsünüz zaten. Çok değişik karakterde insanlar ama korktuğum başıma gelmedi. En azından burada biz bu maçı winle aldık. Alnımızın akıyla yolumuza devam ediyoruz. Dediğim gibi yine bir Türk klanıyla karşı karşıya geldik. Friendly Clan diye. Bakalım bundan nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Bunu ben gerçekten çok merak ediyorum. Zaten bunun da videosunu mutlaka sizlerle paylaşırım. Yani dediğim gibi bu köyümüzde arkadaşlar kati surette durmaksızın arka arkaya zaten klan savaşlarımız devam ediyor. Mis gibi bizim için ilerleyen keyifli zamanlar. Umarım daha güzel maçlar elde ederiz ve bunları da sizlerle paylaşırım. Evet, böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni atarak beni desteklemiş olursunuz. Kanala ilk defa uğruyorsanız abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarak bundan sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.